Oo, kurban oldum Allah'ım, çok şükür, çok şükür. Nasıl koşuyorlar? Nasıl koşuyorlar? <laughs> Kurban olurum sizi yaradana. Sizi koşturmak istemem de dur şuraya dökeyim. Yerleri orası da <laughs> beni görünce. <laughs> Evet, bunlar küçücüktü arkadaşlar. Hatırladınız değil mi? Böyle küçücüktü. Kocaman oldular. Kocaman bir şey oldular. Abi abla oldular. Kocaman. Kocaman. Şu an. <laughs> Dur. Dur. Size yaş mama. Bayram hediyesi. <laughs> Sen mi biraz öksürüyorsun? İyiler iyiler. Bak eşşoğlu eşekler. Kardeşsiniz lan. Lan kardeş kardeşe hücum eder mi lan? Hücum! Allah canını alsın. Bu kavanoz çıkacak gibi duruyorum böyle. Lazım olsa. Beni seviyor musunuz? Beni seviyor musunuz? He? Ben de sizi çok seviyorum. Mama mesela çok güzel arkadaşlar. Anladınız mı? Mama çok güzel. Aşk olsun. Aşk olsun. Kustum size. Gel. Gelin bakayım. Çıkmazlar yola. Heh. Gel lan. Şöyle eşekler. Şşş. Lan üçü de kardeş lan. Üçü de kardeş. Gel sen şurada geç kızım geç. Bak gel gel. Gel ben onun adına özür dilerim gel. Soğuk dımıştırıyor. Bak lan bak arkadaşlar. Üçü kardeş lan. Bak. Bak. Yani bir şey yaptığı yok. Isırdığı da yok. Böyle korkutuyor. Bak hele. Senin atamanı yapayım mı senin? Daha dünen vın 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 ağlıyordunuz.
Siz o kardeşinize uymayın, tamam mı? O kardeşiniz atama bekliyor. Gel, nereye dökelim? Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Yani fazla dökünce de ziyan olur arkadaşlar, anladınız mı? Bak, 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 Haremzediye bak. Yürü. Eşek oğlu eşek. Kardeş dur. Sen ne, atama mı bekliyorsun sen? Kattiri. Karlar. Çok kar var. Şey, yağmur var. Biz de o tarafa gidiyoruz işin kötü yanı. Rabbim büyük. Abo. Abo. Ya Rabbi çok şükür. Kafanızı yorman, donu aldım canım. Donda sıkıntı yok. <laughs> Hadi bakalım, Rabbime emanetsiniz kuzularım. Şimdi ne taraftan gidiyoruz? O karşıdaki köyde var. Uzak ama işte orası, biliyor musun? Mesela orası kaç kilometre? 5-6 kilometre. Oradan üzerinden Nevşehir'e doğru. Oradan Aksaray. Dün tabii mesela boş gittik ama çok şükür yani içimiz rahat etti, anladınız mı? Hani şimdi yağmur var. Acaba o yağmurun altında mı? Şey mi diye düşünmekten şey ettik. Bir de şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela ben daha önce de karşılaştım. Araba çarpıyor ya. Mesela diyorlar ki hemen Yasin gel falan. Gidiyorum ki varınca ayağa kalkmış oluyor. Ama biz tabii onu o dağda onu o şekilde bilirken de kendimizi <laughs> öyle rahatlatamazdık. <laughs> Gitmemiz gerekti. Sağ olsun bir tane Ömer abi aradı. Onu daha uzakmış. O Ankara'daymış ama ona daha uzakmış. Nakil bulamamış. Bulamayınca biz devam ettik. Nedir ne değildir bilmiyorum. Bakalım bakalım. Ya garip yatıyordu da. Ay kurban olurum seni yaradana.
Korkma benden, olur mu? Gel. Gel. <laughs> Sen oradan ye. Şurada bir tane daha vardı. Ha gel. Gel gel. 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 O senin. Vay kurban olurum seni yaradana. Vay kurban olurum. Göstermeyeyim onu. Vay kurban olurum. Dur. Dur dur dur. Abo. Tamam. <laughs> Senden daha zor da olan var. Vay kurban olurum. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana. Abo. Kim ki buna bak. Vay kurban olurum seni yaradana.
Ne yapıyorsun? Hı? Gel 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 gel. Tok musun? He? Gel. Gel. Gel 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 gel. Yere göz sığdıramadık garibi. Ne oldu? Aç aç kalmıyorlar çok şükür. Fazla bırakıyor. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bunlar çok açtı burada. Heh. Gel lan. Gel. O korkuyor, neden korkuyorsa. Dur. Ne oldu? Dur.
Ses mi geliyor?